Merhaba arkadaşlar, Esenler Belediyesi esgev Akademi Öğretmenlerinden Tuğba Emine Akkaya. Bugün sizlerle yedinci sınıf zarflar konusunu işleyeceğiz. Çok zaman kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Zarflar, zarf diğer bir ismi belirteç, eylemlerin, sıfatların ya da kendi türünden sözcüklerin anlamını durum, zaman, miktar, yer, yön ve soru bakımından tamamlayan sözcük ya da söz öbeklerine zarf denir. Zarflar beş grupta incelenir arkadaşlar. Durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, azlık çokluk miktar zarfı ve soru zarfı olmak üzere beş grupta inceleyeceğiz. İlk olarak durum zarfı, fiilleri durum yönünden etkileyen zarflardır. Fiile sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Eylemin nasıl yapıldığını bildirir arkadaşlar. Örnek, bu gece yıldızlar pırıl pırıl yanıyordu. Önce fiili buluyoruz. Fiile sorduğumuz nasıl sorusu bize durum zarfını veriyor. Bu gece yıldızlar pırıl pırıl yanıyordu. Nasıl yanıyordu? Pırıl pırıl. Fiilin durumunu verdi. Öğrenciler sıralara ikişer ikişer oturmuştu. Önce fiili buluyoruz. Fiile sorduğumuz soru bize neyi verecek arkadaşlar? Durum zarfını. Nasıl oturmuştu? İkişer ikişer. Bize neyi verdi arkadaşlar? Durum zarfını verdi. Diğer bir örneğe bakalım. Adam hasta görünüyor. Nasıl görünüyor? Hasta görünüyor. Bize hastanın durumunu verdi arkadaşlar. Buraya da durum zarfı yazıyoruz. Şimdi diğer konu başlığımız olan zaman zarfı. Fiilleri zaman yönünden etkileyen zarflardır. Fiile sorulan ne zaman sorusuna cevap verir. Örneklere bakalım arkadaşlar. Sude ile yarın buluşacağız. Ne zaman buluşacağız? Yarın. Bize eylemin zamanını verdi. Biz her gece rüzgarların uğultularını dinlerdik. Ne zaman dinlerdik? Her gece derken bize eylemin yapılma zamanını verdi arkadaşlar. Evi boyama işi üç saatte biter. Ne zaman biter? üç saatte biter. Bize zamanını verdi arkadaşlar. Diğer konu başlığımız yer yön zarfı. Fiilleri yer yön bakımından belirleyen zarflardır. Fiile sorulan nereye sorusuna cevap verir.
Belli başlı yer yön zarflarımız vardır. İleri, geri, aşağı, yukarı, içeri, dışarı, sağ, sol gibi arkadaşlar. Bunlar bizim belli başlı yer yön zarflarımızdır. Örneklere bakalım. Adam dışarı çıktı. Önce fiili buluyoruz. Çıkmak kelimesi fiildir. Fiile sorulan nereye sorusu bize yer yönünün cevabını verecek. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Elindeki paketleri aşağı götürdü. Önce fiili buluyoruz. Fiile sorduğumuz soru bize yer yön zarfını verecek. Yer yön zarfının sorusu da nereye? Nereye götürdü? Aşağı götürdü. Buradaki aşağı kelimesi yer yön zarfıdır arkadaşlar. Yukarı çıktım. Çıktım kelimesi fiil. Nereye çıktım? Yukarı çıktım. Buradaki yukarı kelimesi arkadaşlar yer yön zarfıdır. Arkadaşlar yer yön zarfı ile alakalı uyarıda bulunacağız. Her zaman yalın halde bulunur. Hal eklerinden birini alırsa isimleşir. Yer yön zarfının sorusu nereydi? Örnekleri inceleyelim. İçeri gir. Nereye gir? İçeri gir. Yer yön zarfının cevabını aldık. Aynı kelimeyi aşağıda inceleyelim. İçeriye gir dedik. Buradaki kelimeye yine nereye sorusunu sorduk. Cevabı aldık ama buradaki zarf görevinde kullanılmamıştır. Artık halekini alarak buradaki içeriye kelimesi isim olmuştur arkadaşlar. Çocuk dışarı bakıyor. Bakıyor kelimesi fiil. Nereye bakıyor? Dışarı bakıyor. Zarfın cevabını aldık. Ama çocuk dışarıya bakıyor deseydim nereye sorusuna cevap verir ama aldığı haleki bunu artık isimleştirir arkadaşlar. Bu konuya dikkat edelim. Azlık, çokluk, miktar zarfları fiilleri miktar yönünden etkileyen zarflardır. Fiile sorulan ne kadar sorusuna cevap verir. Fiilleri miktar yönünden etkileyecek, ne kadar sorusuna cevap verecek. Örneğe bakalım. Yeni projesini tamamlayabilmek için çok çalıştı. Önce fiilimizi buluyoruz. Fiile sorduğumuz ne kadar sorusu bize fiilin miktar yönünden etkileyen zarfını veriyor. Çalıştı fiil. Ne kadar çalıştı? Çok çalıştı. Fiilin miktarını verdi. Bana da biraz ver. Önce fiili buluyoruz. Ver. Ne kadar ver diyoruz. Fiili buluyoruz altına. Ne kadar ver yazıyoruz arkadaşlar. Ne kadar ver? Biraz ver dedim. Bana buradaki azlık, çokluk, miktar zarfını verdi. Bu aralar Ali az konuşuyor. Konuşuyor kelimesi fiil. Fiile sorduğumuz ne kadar sorusu bize miktarını verecek fiilin. Yani zarfı bulacak. Bu aralar Ali az konuşuyor. Konuşuyor fiil. Ne kadar konuşuyor? Az konuşuyor diyerek bize burada zarfın miktarını verdi arkadaşlar. Soru zarfı fiili soru yoluyla belirten zarflardır. Fiile sorulan nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar gibi sorulara cevap verir. Örneğe bakalım arkadaşlar. Birey olarak doğayı nasıl korumalıyız? Fiile sorduğumuz nasıl sorusu. Dün okula niçin gelmedin? Niçin sorusunu fiile sorduk. Ankara'ya ne zaman gidiyorsun? Ne zaman sorusunu fiile sorarak soru zarflarını görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi kendimizi değerlendirelim.
Aşağıdakilerin hangisinde ne kadar sorusu farklı görevde kullanılmıştır? Yani ne kadar sorusunu fiile mi sormuş, isme mi sormuş diye bakacağız arkadaşlar. Ne kadar domates istiyorsun derken ne kadar sorusunu ben isme sordum. Ne kadar halı sattınız? Ben ne kadar sorusunu isme sordum. Günde ne kadar ekmek yiyorsun? Ne kadar sorusunu isme sordum. Yılda ne kadar kazanıyor derken ne kadar sorusunu fiile sorarak D şıkkında zarfı buldum arkadaşlar. İkinci soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde yer yön zarfı kullanılmamıştır? Yer yön zarfının sorusu neydi arkadaşlar? Nereye sorusunu ben fiile soracaktım. Hemen bakalım. A şıkkı yağmur başlamadan içeri girdik. Önce fiili buluyoruz. Nereye girdik? İçeri girdik derken bana yer yön zarfını verdi. B'ye bakalım. Bu eşyaları yukarı taşıyacağız. Önce fiili buluyoruz. Fiile sorduğumuz nereye sorusunun cevabını arıyoruz. Bu eşyaları yukarı taşıyacağız. Nereye taşıyacağız? Yukarı, bize yerini verdi. İleri zekalı olduğu gözlerinden belliydi. Nasıl zekalı veya nereye zekalı diye soramadım. Buradaki ben soruyu isme sordum. Burada sıfat görevinde kullanılmış. Aşağı gel derken nereye gel? Aşağı gel diyerek ben burada nereye sorusunu fiile sorarak yer yön zarfını buldum. Burada C şıkkı yanlış arkadaşlar. üç. Boş sözcüğü hangi cümlede zarf görevindedir? Zarf görevindeki sor-, zarfın sorularını fiile sorduk arkadaşlar. Bakalım boş sözcükleri hangi kelimeleri nitelendirmiş? A şıkkı boş sokaklardan geçerek eve girdi. Nasıl sokaklar? Boş sokaklar. Boş kelimesi ismi nitelendirmiş. B'ye bakalım. Çocuklar boş arsada oynuyorlar. Nasıl arsa? Boş arsa. C'ye bakalım. Yeni evimiz iki aydır boş duruyor. Nasıl duruyor? Boş duruyor. Ben fiile sorduğum sorunun cevabını aldım. Burada boş kelimesi zarf görevinde kullanılmış. D'ye bakalım. Hayret, bu ev daha dün boştu. Buradaki boş kelimesi de aldığı ekle yüklem görevini yüklenmiş arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Dörde bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde zaman zarfı kullanılmamıştır? Zaman zarfının sorusu neydi arkadaşlar? Ne zaman? Ne zaman sorusunu fiile soracağız. A'ya bakalım. Dilerseniz bunları sonra yeniden görüşelim. Önce fiili bulacağız. Fiile sorduğumuz ne zaman sorusunun cevabını arayacağız. A. Dilerseniz bunları sonra yeniden görüşelim. Ne zaman görüşelim? Sonra. Ne zaman sorusuna cevabı aldım. B'ye bakalım. Yapacak o kadar çok işimiz var ki bu yüzden erken kalkmalıyız. Kalkmalıyız kelimesi fiil. Ne zaman kalkmalıyız? Erken kalkmalıyız. Buradaki de zaman zarfı arkadaşlar. C'ye bakalım. Okulumuza henüz şikayetler gelmedi. Gelmedi. Fiil ne zaman gelmedi? Henüz gelmedi kelimesi burada zaman zarfı görevinde. Gezimizin bu kadar güzel olacağını hiç düşünmedim. Buraya ben ne zaman sorusunu soruyorum ama cevap alabiliyor muyum arkadaşlar? Alamıyorum. Cevabımız burada D şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük dersimizin sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.